Yıllar sonra seninle beraber. Gerçekten. Hayırlı olsun. Değil mi?
Başkanım hoş geldin.
Geçen dedin ki Ramazan anlatıyordun, doğru mu? Biz seninle geçen bir araya geldik biraz abi.
Evet öyle böyle abi.
Orhan abinin bir emektarı var.
Çok şükür ben. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Bir yaramazımız yok abi.
Allah sağlıklı sıhhatli nasip kısmet.
İnşallah. İnşallah desteklerine.
Ben gerekeni söyledim, rakam söyledim.
Eyvallah. Allah'ın izniyle.
Başkanım maşallah aşiret gibi.
Başkanım, muhtacımız var sana.
Sağlığı sıhhati.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ay maşallah. Ne güzel, mutlu bir çift. Güneşli bir hava.
Ya Allah size de her şeyi nasip etsin.
Amin.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Allah gönlünüze göre versin. Şu yolu da yapın.
Evet, yapacağız. Bu yolu yapacağız. Caddeyi de yapacağız. Mahallede güzelleştireceğiz. Desteğinizi. İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Başkan Bey, çıktık bir yola.
Biliyorum, biliyorum.
Desteğinizi bekliyoruz efendim.
İnşallah, inşallah olacak.
Olacak. Güzel bir Karabük kuracağız. El birliğiyle. Çok çalışacağız.
Aslında bizim bu mahallede bir iş yapıyor.
Yapmadı değil mi?
Hiç bir tane iş yapmadı. Hiç.
Hiçbir yerde yapmamış.
Altyapı yok hiçbir defa. Ben burada 30 yıldır oturuyorum.
Yok değil mi?
Hiçbir şey yok. Yapıyor, yapan yapıyor diyor vatandaş. Nasıl yapıyor?
Biz yapacağız ama.
İnşallah.
Böyle torunları alıp gidebileceğin güzel parklarımız, sosyal alanlarımız, yeni yaşam alanlarımız olacak.
İnşallah.
Desteklerinizle.
Ben belediye 25 senede çalıştım. Belediyede çalıştım halde hiçbir şey yapmadım.
Geçer not alamadı değil mi?
Hiç.
İşte biz alacağız desteklerini.
İnşallah. İnşallah.
Hürmet ediyorum abi.
İnşallah.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Sen sattın bize.
Evet, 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 evet.
Başak Ekmek Fırında.
Evet kardeş, evet kardeşim, evet kardeşim.
Burada da devam. İyisin abi.
Şükür başkanım, sen de iyisin.
İyi, hiç yaşlanmıyorsun maşallah.
Evet, <laughs> şükürler olsun be. Sen neden bakayım, iyisiniz?
İyi abi. İyi, belediye başkanıyız. Çıktık sokağa.
Evet, biliyorum, biliyorum, haberim var, haberim var.
Şöyle bir esnafımıza merhaba diyelim dedik.
Dedim, evet. Ben dedim, başkanımız bizim eski mahallede çocuğumuz, elimiz ekmeğiyle büyüdük dedik. Evet, Allah razı olsun.
Aynen öyle. Sizin ekmeğinizi çok yedik abi.
Evet, çok iyiydin abi.
Var mı bizden bir emrin?
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Sağlık, sıhhat, afiyet diyorum abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Var mı?
Teşekkürler. Mağaza Müdürü Ramazan ben. Hoş geldiniz.
Ramazan abi memnun oldum. İyisiniz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Aynen, çok şıksınız maşallah.
Dünya borçlar. Teşekkür ederim.
Efendim
Da sağlamamız gerekiyor bence esnaf olarak. Burada eğer bu kendilerini burada ağırlayabilirse bu alanda en azından burada bir esnaf halkımız
Doğru. Caddelerimiz olursa insanlar bu sokaklara çıkarak
onu bekliyoruz. Park alanı olur. Mesela piknik alanı olur. Öğrenciler burada olursa böyle yerlerde buradaki öğrenciler buradan mahalle dışına gitmek zorunda kalıyorlar yani.
doğru. Yani size yakışan bir şehir koyacağız. Çok çalışacağız. Hükümetimiz de arkamızda. Çocuklarımız, eşlerimiz, ailelerimiz için daha yaşanabilir bir şehir.
Yolumuz belli bizim inşallah.
İyi ki varsınız efendim. Evet. Doğum Başkan'dan geliyor. Buyur abi. Ne demek? Efendim merhaba. Bizim önde gelir. Onu da bil. Bizim siyaset şurada dursun, bizim Karabüklülüğümüz her şeyde önde gelir, biz hizmet için geliyoruz.
Şunu söyleyebilir miyim başkanım?
Buralar güzel olursa ben de mutlu olurum, siz de mutlu olursunuz. Ama buralar böyle.
Tabii, tabii ki.
Efendim, Hulusi abi nasılsın? İyisin.
Gerçekten böyle.
Allah desteğini beklerim abi. İnşallah. Güzel bir Karabük yapacağız hep beraber.
İnşallah.
Hayırlı bereketli işler. Sağ ol. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Ay maşallah ne var ne yok? Elhamdülillah. Bir yaramaz yok. Yok. Burası bizim hep şey, eski komşu.